Çelik Otomotiv dualarla hizmete açıldı. Mut'ta otogaleri sektöründe faaliyet göstermeye başlayan Çelik Otomotiv dualarla hizmete açıldı. İşletmeciliğini Ali Çelik'in yaptığı Çelik Otomotiv, Palantepe Mahallesi, Akali Küçük Özel Eğitim Uygulama Okulu yanında hizmet vermeye başladı. Düzenlenen açılış törenine siyasi parti temsilcileri, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, daire müdürleri, sanayici ve iş adamları, çarşı esnafları ve çok sayıda davetli vatandaşlar katıldı. Açılış duasının ardından protokol üyeleri tarafından hayırlı olsun dilekleri ile açılış kurdelesi kesildi. Sevilen esnaflarından Çelik Market olarak hizmet veren Ali Çelik, deneyim ve tecrübelerini birleştirerek otogaleri sektöründe Çelik Otomotiv olarak yeni bir iş yeri daha kazandırdı. İşletme sahibi, bu mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan başta protokol üyeleri olmak üzere tüm Mut halkına, eş dost ve arkadaşlarına teşekkür etti. Çelik, yeni iş yerini müşterilerine daha iyi ve kurumsal hizmet vermek amacıyla açtığını ifade ederek, kalite ve güveni bir arada sunmayı hedeflediğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Çelik Otomotiv olarak tüm araçlarımızı alırken, öncelikle kendimizi binici yerine koyup araç almaktayız. Asla problemli sorunlu ilerisi için siz müşterilerimize sorun yaratacak araçları çok para kazanacağımızı bilsek dahi alıp, satma, para kazanma, günü kurtarma mantığına asla girmiyoruz. Biz araç almadan önce mekanik, motor, yürüyen ve şanzıman gibi önemli kriterleri kontrol edip ardından eksper yaptırıp problem yoksa almaktayız. Şu hususu önemli bildirmek isteriz ki Çelik Otomotiv olarak sattığımız tüm araçları değerinde geri satın alabiliriz, çünkü kendimize ve sattığımız araçlara güveniyoruz. Sattığımız her araçta ekspertiz ve kontrollere açıktır. Saygılarımızla.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد ربنا إننا سمعنا مناديا ينادينا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
İsterim tabii ki. İlçe müftülüğümüzden temsilen geldi. Müftü Bey'in de selamlar var. Kendisi izine ayrıldı. Hacdan döndüğü için ben ilçe vaizi Üzeyir. Öncelikle genç kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah-u Teala Hazretleri rızkı temin etmenin birçok yollarını yaratmış. Bu yollardan birisi de ticarettir. Ticaret aynı zamanda insanlara hizmet etmenin de bir yoludur. Peygamberimiz insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir buyurmuştur. Bu yoluyla da ayrıca hem dünya hem de ahiret kazancı açısından ticaret önemli. Yine ticaret değerli misafirler cenneti kazanmanın önemli yollarından birisidir. Nasıl? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, doğru dürüst bir tüccar, işini doğru yapan, helal yollardan para kazanmaya çalışan bir tüccar kıyamet gününde peygamberlerle, şehitlerle ve sıddıklarla beraber olacaktır buyurmuştur. Bu ne demek? Yani eğer işini iyi yaparsa kesinlikle cennete girecek demektir. Çünkü bir peygamberin cehenneme girmesi düşünülemez. Bir şehidin başka cehenneme girmesi düşünülemez. Bu bağlamda genç kardeşimiz için inşallah hem dünya açısından hem de ahiret açısından güzel bir yol. Allah kendisini muvaffak eylesin. Ee, daha nice başarılara imza atmayı nasip eylesin inşallah. Biz de bu güzel hayırlı merasim için hep birlikte genç kardeşimizin sevincine ortak olalım ve amin diyelim. Bil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, şu sıcak yaz gününde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Niyetlerimizi halis eyle, bizleri boş çevirme ya Rabbel alemin.
Yapmış olduğumuz bu merasimi başta bu iş yerini açan kardeşlerimiz olmak üzere herkes için hayırlı, bereketli, mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Genç kardeşimizi bu hizmetinde daim eyle ya Rabbel Alemin. Halkımıza en güzel şekilde hizmet edebilmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bu iş yerini, bu iş yerinde çalışacak olan kardeşlerimizi her türlü belalardan, musibetlerden, görünmez kazalardan muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Helal, bereketli, bol kazançlar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Genç kardeşlerimizi sahtekarlardan, dolandırıcılardan, kötü niyetli kimselerden muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Kötü niyetli kimselerin kuracağı tuzaklardan emin eyle ya Rabbel Alemin. Vatanımıza, milletimize, ilçemize, ilimize hayırlı, mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, daha nice güzel günlerde, nice güzel açılış merasimlerinde bizleri bir ve beraber eyle ya Rabbel Alemin. Dünyada da ahirette de senin rızanı kazanacak güzel işler yapmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Uzaktan yakından buraya gelerek bu genç kardeşimizin sevincine ortak olan bütün misafirlerimizin de hayırlı isteklerini, hayırlı dileklerini en kısa zamanda gerçekleştir ya Rabbel Alemin. Birliğimizi, birliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbel Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena filli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cenab-ı Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah Teala. Evet, açılışı buradan yapacağız değil mi? Evet. Nerede? Genç kardeşimizi de alalım buraya. Başkanlarımızı da buraya alalım. Evet. Hadi bakalım, tamam mı? Hadi. Evet, makaslarımız hazır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı mübarek eylesin. İçini dolu eylesin inşallah. Helal, bol, bereketli kazançlar nasip eylesin.